Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hem Bitcoin hem Ethereum hem de Total 3 analizi yapacağız. Altcoin'lerde gidişat ne olacak? Piyasa nereye gidiyor? Veriler nasıl geldi? Şimdi enflasyon verisini incelediğimiz zaman beklenti 3.4 civarında iken enflasyonun TÜFE'nin 3.3 geldiğini gördük. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Petrol fiyatlarındaki düşüş enflasyona pozitif yansıdı. Bunun neticesi itibariyle de enflasyonda bariz bir düşüş ortaya çıktı. Bugün yine Fed tarafından açıklamalar yapılacak. Powell eline mikrofon alıp piyasaları hareketlendirecektir. Bu zaten aşikar. Fakat takip etmemiz gereken önemli destek seviyeleri nereler? Buralarda aksiyon almalı mıyız? Nasıl riskler almalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi Bitcoin'de 4 saatlik grafikte yatay bir range'imiz var. Bu range'imizin de şu anda high bölgesi 71.600'lere geliyor. 71.200 üzeri bir kapanışla birlikte 71.300-71.600'e kadar bir yükseliş görebiliriz. Sonrasında onun üzerinde zaten all time high'a giden bir fiyat görebiliriz. 73.800'ün üzerinde bir kapanış ile yeni tepe görülebilir altcoin'lerde. Fakat şu an için bu tepe kırılmadığı takdirde Bitcoin'de, Ethereum'da da all time high, altcoin'lerde de yeni tepe beklemeyiz arkadaşlar. Çünkü Bitcoin güven vermiyor bildiğiniz gibi. Dominans çok yüksek. Bundan kaynaklı da altcoin'lere çok ciddi bir para girişi göremiyoruz. Yatay bölgelerde destek olarak çalışabilecek seviyeleri şöyle işaretleyecek olursak 66.200 bunlardan bir tanesiydi. Onun altında bir sürpriz düşüş görürsek 64.600 civarları ve onun mum kapanış seviyeleri olan yine 65.000 65.200 aralığı önemli destek seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı tarafta 61-60 bandı ve 56.000 destek bölgelerimiz var. Yukarı tarafta 69.900 ile 70.200 arasında önemli bir tepemiz var. Buranın üzerinde bir kapanış yapılması zaten düşüş trendinin sona erdiğini, artık yükselen bir tepe yaptığımızı ve fiyatın yükselmeye devam edeceğini kapanışlarla birlikte bize söylüyor. Özellikle 71.700 üzeri bir kapanış marketi biraz daha rahatlatacaktır. Altcoin'lerde kalıcı bir yükseliş bekliyorsak özellikle 71.500-600 tepesi üzerinde bir kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında ben geri çekilme olursa eğer ilgimi çeken aralıkları inceleyecek olursak şöyle bir fib düzeltme aracı kullanarak tespit edebiliriz. 68.200, 68.800-900 bölgeleri benim ilgimi çeken destek bölgeleri olarak şu anda görünüyor. Geri çekilme olursa bu bölgelere ben alarm koydum arkadaşlar. Buralarda aksiyon alabilirim. Aynı zamanda 67.200'de bir retest bölgesi olarak çalışabilecek önemli bir seviye. Geri çekilmelerde buralar kısa vade dip olabilir arkadaşlar. Saatlik grafikte inceleyecek olursak bu bölgeleri, özellikle şurada bir order bloğumuz var. 68.000 100 ile 67.700 aralığı özellikle benim için güçlü bir destek aralığı. 67.400'de yine ufak likiditeler, alıcılar mevcut. Yani şöyle bir iğne gelebilir açıklama sırasında falan. Bu bana göre hani çok kalıcı olmayacaktır. Buralarda biraz oyalandıktan sonra tekrardan fiyatın yukarı harekete başlamasını bekliyorum Bitcoin tarafında. Bu hareket olmayabilir. Hani çok pozitif konuşmalar görecek olursak bu direncin kırıldığını ve 71.500'lerin geldiğini görebiliriz. O bölgelerden fiyatın satış yemesi sürpriz olmaz arkadaşlar kısa vadede. Ethereum inceleyelim. Ethereum'da bir downtrend vardı. Alçalan bir kama formasyonu yukarıya kırıldı. Hacimli bir şekilde ETF haberiyle 3200 dolardan yukarı kırılım geldi ve fiyat 3900-4000 dolarlara kadar yükseldi. Bu aralıktan sert şekilde bir MSB yaptı. Buradan bearish likidite alan fiyat aşağılara gitti ama ben hani şu 3500'ün çok altına gitmesini beklemesem de 3422'leri yinelese de tekrardan üzerine atmayı başardı fiyat kendisine. Geri çekilmelerde yine Ethereum'da da majör destek tepki bölgeleri 3522 dolar ile 3500 dolar aralığı olarak görünüyor. Ethereum'da da bu bölgeleri takip etmemiz lazım. Olası bir sürprizde alım fırsatı yaratabilecek bir seviye Ethereum ve altcoin'ler için 3367 ile 3300 dolar bana göre ucuzluk seviyesidir arkadaşlar Ethereum'da. Çünkü ETF onayı geldi biliyorsunuz. Yakında ETF'ler çalışmaya başlayacak Ethereum içinde. Fiyatı incelediğim zaman şu görüntü, şu dibin üzerinde bir kapanış bana göre bullish arkadaşlar. Hani geri çekilmelerde alıcı olmaya devam edeceğim ben şahsım adına. Total 3 verisini inceleyecek olursak Total 3'e baktığımız zaman 4 saatlikte güçlü bir kapanış var. Bu kapanış geri çekilmesi, yani bir düzeltmesi olacak olursa yine tepki bölgesi olarak çalışabilecek aralığı 642 ile 637 milyar dolar civarları güzel seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Günlük grafikte de bakacak olursak şöyle bir yükselen trend oluşumu vardı zaten. Bu trend devam ediyor. Şu anda bir sıkıntı yok. Majörde baktığımız zaman günlükte de altcoin'lerde Total 3 verisi biliyorsunuz majör pariteler, ilk onda olan majör altcoin'ler ve Bitcoin, Ethereum dışında kalan coin'ler, low cap dediğimiz düşük market cap'e sahip coin'lerin değerini gösterir. Bu fiyat neredeyse 760 milyar dolara kadar gelmişti. Sonrasında tekrardan bir dump ile 560'lara kadar geriledi. Bu da birçok coin'de sert satış baskısına sebep verdi arkadaşlar. Benim çok fazla bu aralıkta düşüş beklemiyorum ama 574, 588 hani buralara bir temas gelecek olursa yine alış fırsatı olacaktır. Ne kadar trend kırıldı gibi gösterseler de tekrardan üzeri yukarıya atmaları ve iğne olarak kalması sürpriz olmaz benim açımdan.
Fiyatı incelediğimiz zaman burada da düşüşün sebebi diyebileceğimiz bir bearish likidite alımı gerçekleşmiş. Bu tepelerin üzerinde fiyat yükselen bir tepe yapamadığı için sert şekilde satış yemiş. Kar alınabilecek seviye altcoin'lerde özellikle hani nereler olabilir? 776 ile 788 milyar dolar bölgesi fena bir bölge değil. Bu da Total 3'te yaklaşık olarak şu anki konumunun üzerine %20'lik bir yükseliş demek. Genel olarak altcoin'lerin çoğunda %40'lık %50'lik yükseliş demek olabilir. Bu Total 3 verisine baktığımız zaman hedef olarak karşımıza çıkan seviyeler. Ben nerelerde, özellikle altcoin'lerde nerelerde kar almak istiyorum? Nereler benim için çok daha kritik seviyelerdir arkadaşlar? Şurada birkaç tane ilgimi çeken benim likidite var. Şimdi özellikle şurada çok böyle haftalık 3 günlük tepelerimiz var ki bizim 839 ile şu aralık bakın 814 milyar dolar. Buralar önemli direnç seviyeleri. Buraların kırılması durumunda zaten alt rally hız kazanacaktır. 1 trilyon dolar, 1.100 trilyon dolara kadar bir yükseliş görebiliriz bu aşamada. Ama 814 ile 839 bölgesi geldiği zaman ben altcoin'lerimden, elimde tutmuş olduğum altcoin'lerden en azından hani komple satış yapmasam bile ya ana parayı çekmeyi planlıyorum ya da karlarını bir kenara koymayı planlıyorum arkadaşlar. Sonrasında gelebilecek olan düşüşlerde Bitcoin ve Ethereum almayı düşünüyorum geri çekilmelerde. Çünkü hani biliyorsunuz Bitcoin dominansı yükseldi, çok yükseldi, yükselmeye devam ediyor. Altcoin'lerde tabii ki karlılıklar devam edecek fakat kendimi birazcık en azından güvene almayı düşünüyorum geri çekilmelerde. Şimdi sadece portföy altcoin yüklemek, altcoin bakiyesini artırmak, spotta çok ciddi şekilde böyle altcoin hold edip de elinde Bitcoin, Ethereum tutmamanın bazı riskleri var. Nedir bu riskler? İşte ABD'de başlayabilecek olan bir kripto regülasyonu, özellikle altcoin'lerin ABD tarafında birer birer regülasyonlara tabi olacağını, bazı altcoin'lerin özellikle benim beklediğim Chainlink ve Solana gibi altcoin'lerin de ETF'lerinin olacağı, XRP gibi. Ama diğer onun dışında kalan birçok projenin kan kaybetmeye devam edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de BlackRock'ın da desteklediği RWA projeleri olabilir. Efendim ne söyleyeyim, Solana olabilir, Link olabilir. İşte belki birazcık bir düşüş gelirse XRP olabilir. Hani biraz daha böyle ağırlığımı öyle önüme gelen her coin'i alıyorum biliyorsunuz. Genellikle hoşuma giden projeleri ve grafik olarak ucuzladığını düşündüğüm coinlere yatırım yapıyorum. Bunları birazcık seyreltmem gerekecek. Yani totaldeki altcoin ağırlığım şu anda benim %60 %70 civarında. Bitcoin Ethereum ağırlığımsa %20-30 civarında.
Yani o elimdeki altcoin'lerin ağırlığını biraz Bitcoin, Ethereum'la dengelemeyi düşünüyorum önümüzdeki yükseliş zamanında. Önümüzdeki yükseliş zamanından kastım ne peki? Yani bu total 3 şu anda örnek veriyorum 778-780'lere gelse altcoin'lerin birçoğu %50 yükselir. Yani 840-814'lere gelse altcoin'lerin de birçoğu arkadaşlar bu civarlarda %100, %150 yükseliş sağlar. Dolayısıyla ben de o bölgelerde günlükte, haftalıkta çok şiştiğini düşündüğüm, RSI'da çok böyle tepe yaptığını ve negatif uyuşmazlıkların başladığını düşündüğüm paritelerde kar alarak bu almış olduğum karları biraz daha majör paritelere, özellikle Bitcoin, Ethereum'a geçirmeyi düşünüyorum. İlerleyen süreçte benim hareketlerim bu şekilde olacak. Bitcoin ne yaparsa ben elimdeki altcoin'lerde çok ciddi satışlar yaparım. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'de benim beklediğim bir olay var. O da şu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir fib düzeltme çekelim. Şöyle bir fib düzeltme çekelim. Range'imizin low seviyesinden high seviyesine. Tersten çekersek high'dan low'a, yükselişte bir sonraki tepe bölgelerini kestirmemizi sağlayabilecek bazı seviyeleri ortaya koymuş oluruz. Bunlardan bir tanesi 1272 ile 77.500 civarları benim için Bitcoin'de bir tepe bölgesidir. Bu bölgelerden retest beklerim ben en azından 73-74'e kadar ya da 71'e kadar. Sonrasında 82.000 dolar bölgesi yine benim için majör bir tepe olacaktır. 95.000 dolar zaten gelirse ağırlıkla benim Bitcoin, Ethereum dahil olmak üzere kar alacağım, kara geçeceğim ciddi manada güzel seviyeler olacaktır. Tabi altcoin'lerde bir hesap yaptık biraz önce. Kaba taslak dedik ki işte şu olursa işte altcoin'lerde yüzlük 150'lik bir yükseliş olur da total 3'te de işte son tepelerin likiditesi alınırsa, yani ne olursa total 3 782 ile 840 milyar dolar arasına gelirse altcoin'lerde kar alabilirim dedim, değil mi? İşte Bitcoin'de de ben şunu takip etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle burada 77 bin dolar, 82 bin dolar bölgeleri geldiğinde artık altcoin'lerde kademeli satış yapıp biraz daha böyle aşağılara emir verip beklemeyi düşünüyorum. Bu bölgelerde Bitcoin'de kar almayı hedefliyorum. Ethereum için bu seviyeleri düşünecek olursak, Ethereum'da buralar nereler olabilir? Arkadaşlar Ethereum'da da 4700-4800 dolar all time high seviyeleri biliyorsunuz. Bitcoin'de all time high geldikten sonra ne oldu hatırlarsanız? Değil mi? Bir ilk önce fiyat güzel bir tepe yaptı. Sonrasında %15'lik, %20'lik bir düşüş gördük. 72 bin dolara giden fiyat 56 bin dolara düştü. Yani all time high sonrasında oldu bu. Genellikle de market tepe yaptıktan sonra, yani önceki fiyatı test ettikten sonra bir düzeltme yer normal şartlarda. Bu yüzden de arkadaşlar Ethereum'da da buna benzer bir düzeltmenin gelebilme ihtimali bana makul geliyor derken bu arada Bitcoin'de de bir satış dalgasıyla karşılaştık.
Benim destek olarak çalışabilir diye düşündüğüm kutulardan bir tanesine bir temas geldi. 5 dakikalık grafiğe iniyoruz ve bu bölgenin şu anda sert bir şekilde satış yediğini, kırıldığını görüyoruz ama altında bir kapanış gelecek olursa şu bölgeden ben fiyatın yukarı yönlü ivmeleneceğini düşünürüm. Tekrardan buralarda 67.900, 68.000 civarları. Şu an benim birinci kutu destek bölgem çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 68.800. Buradan gelen tepkiyi de şöyle bir açalım, inceleyelim. Şöyle bir tepki gelmiş gördüğünüz gibi. Bu seviyenin yukarı yönlü tepki vermesi, alıcı barındırması sebebiyle yaklaşık olarak şuradan şöyle %0.82'lik bir tepki gelmiş. Yani alıcı olduğunu düşündüğümüz bölgelerden yukarı yönlü hareketler görmemiz buna benzer normal. Buradan da buna benzer yine tepkiler 67.200 olsun, 67.800-900 olsun. Buna benzer alış baskısı bu seviyelerde de görürüz. Evet. Yani gördüğünüz gibi benim alıcı olduğunu düşündüğüm seviyelerin destek görevi gördüğünü şu anda görüyorsunuz. Keşke şu anda <laughs> kayıtta olmasaydık da işlem alsaydık. Neyse. Ben bu seviyeleri takip etmeye devam edeceğim. Kısa vade analiz oluştururken biraz Fib destekli analiz oluşturmaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Bunun da sonucunu görüyorsunuz. Biraz önce çekmiş olduğumuz Fibonacci nasıl görevini yerine getirdi. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle işte, yani kaydımızı burada sonlandıralım ve markette beklentilerimizi kanaldan, gruptan paylaşmaya devam edelim. Dediğim gibi geri çekilmelerde özellikle majör destek aralığı Bitcoin için 68.100 civarı ile 67.700 civarı, buraları çok önemsiyorum arkadaşlar. Ethereum'da da önemsediğim saatlik destek bölgesine doğru bir iğne gelmiş. Tam doldurmamış ama muhtemelen vadeli de doldurmuştur. Şu an spot pariteyi inceliyoruz. 3550 ile 3500 civarları Ethereum için de güçlü destek alıcı bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Herkese bol kazançlar. Altcoin tarafında panik yapacak bir durum yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Sabırla stratejimizi incelemeye, irdelemeye devam edin. Sizler de uygun bölgelerde satış yapmak için sabırla o seviyelerinizin gelmesini bekleyin arkadaşlar. Sonunda kazanan yine biz olacağız. Bir şekilde sabredeceğiz. Uygun yerlerde kademeli satışlar yaparak düzeltmelerde tekrardan yine cebimizi dolduracağız. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.